He tamam. Tamam.
Davet attım ama ben de buff basıyorum.
Bas abla bas.
Ne var ne yok hepsini bastım.
Biraz beklettim abla, kusura bakma.
Ay estağfurullah piti piti. Ne demek?
<laughs> Bunu ilk defa duydum estağfurullah.
<laughs> Başlattım Can.
Tamamdır abla.
Fener saldırısı. Oy hemen girdi.
Evet.
Sen hangi robotla çıktın? Can?
Efendim abla?
Sen hangi robotla girdin?
Mender.
Aa, almadın Harpy'yi.
Alışkanlık abla ya. Benim amacım seni korumak abla.
Halka bak artistlik yapıyor ya. <laughs> Karşıda Hulk var. Bir de Harpy. Uy. Buradan da gitmiyor adam galiba. Ben kaçayım.
Can bas, can bas, can bas.
<laughs> Şaman gibi geziyorsun Can. <laughs>
Evet. <laughs>
Biraz daha yaklaşmam lazım sanırım.
Tamam yaklaşalım abla.
600 metre.
Yanaş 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 yanaş.
Şöyle çaktırmadan.
Lockdown sıkıyorum.
Hop.
Kaldı öyle. Aldın abla.
Gitti.
Çok güzel.
<laughs>
Hop.
Ay canıma bak.
Korkma korkma.
Kolum koptu, kolum koptu.
Korkma korkma. Abla kolun yerde kalmış.
<laughs> Yerde mi duruyor?
<laughs>
<laughs> Şimdi. Döndüm bakıyorum bir de yerde mi diye. <laughs> Şunun zaten az canı kalmış ama. Uy, biri sıkıyor bana arkadan. Hangi ara gelmiş bu ya?
Abla samanın yanında.
8 saniye var.
Abla bu bizi alır.
Zıplayamayacağım. Gel şuraya doğru kaçalım. <laughs>
Bak bak iyon takmış.
Geldi. Burada burada.
Yapıştır abla.
İki kolum var benim.
Gidiyor hadi az kaldı ya. Yine canı doldu bak. Adam nihayet gitti.
Abla adam beni alamadı ya, sinir oldu.
<laughs>
Şey cam basıyorum ya.
Geri dönüp intikam almasın o zaman Can.
Alırsa alsın.
Sıfır robotla gelecek adam şimdi. <laughs> Titan çıkartmışlar gördün mü? Kit var karşıda.
Evet gördüm. Abla sola doğru oynayalım bence.
Olur. Bizim feneri almışlar.
Ha.
Lan bir çıkarlarsa buradan var ya titanla mitanla.
Abla, abla gidiyorum.
Gel sana kalkan atayım canım. Uçamıyorum. Heh.
Zor, teşekkür ederim abla. Zor kurtuldum valla.
<laughs> O titanı alamam ki ben bununla. Alan almış ama. Scorpion'a bak. Sinsice şeyler düşünüyor orada. Oy iki tane titan var.
Ona da cam basıyorum.
Emin miyiz?
Abla neredesin?
Titanlara sataşıyorum. Yapmamalıydım.
Abla gittin.
Gittim. <laughs> Şeyden A'dan çıkıyorum ben Kit'in yanından. Ama Kit de direkt ölmüş ki. Şuraya doğru gideyim. Heh, burada. Kit gitti.
Yettim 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 abla.
Neredesin can? Aa sen hala onunla mısın?
Abla beni görmüyorlar. Abla beni de aldın.
<laughs> Seni de götür.
Abla beni de aldın.
<laughs>
<laughs>
Şaka gibi ya.
Abla,
Hiç bunu yapmamıştım bak Can.
abla bu çok iyiymiş. Bir daha beni de götür.
<laughs> Kazandık mı?
<laughs>